Ben sadece porçay once said edit yapmak isteyen biriydim. Ama sonra bir gördüm doksan dokuz tane yorum var. Ben bunların hepsini videoya nasıl koyayım? Yine de desteğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz aynı videoyu koymak sizin de anlayacağınız üzere gerçekten zor. Yine de olabildiğince çok yorum almayı denedim videoya. Kısa ve öz bir video çıkarmaya çalıştım. Bu ilginiz devam ederse devamını da çekerim. Bununla birlikte bir şeyden bahsetmek istiyorum kısacık. Aşağıya bıraktığım linkten Discord sunucumuza gelip güzel bir ortam yaratmaya çalışmamıza bize destek olabilirsiniz. Gelirseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler.
Porçay, porçay, porçay.
Porçay. Porçay.
Porçay.
iki yüz otuz gün ban veriyorum. Ne kadar ediyor bilmiyorum ama bok gibi abi, bok gibi ya. Merhaba arkadaşlar, ben Porçay. Ama insanlar genelde bana çakma Filthy Frank'ti. Hey pembe adam. Tadı şey gibi. Hayal kırıklığı. Sen geçen boru var ya, o boru hakkında sakın soru sormayın. Şu an bugün buradaysak biz o boru sayesinde. Kısa bir süre ara verdim. Hatta bayrakları vardı zamanında.
Çok hoş bir bayrakları var, evet.
Evet, yani bu
Siyah zemin üzerine kırmızı hilal. E, ilkel çağlarda inandıkları Artemis'e bir gönderme. Biraz deforme olmuş, deforme olmuş bir haliyle.
büyük ihtimalle.
Ay tanrısını baş tanrı kabul eden bir topluluk da oradaki o.
Doğru, doğru. Peki, teşekkür ederiz.
Baba sütün çok acı.
A- hadi ya. Hadi bakalım.
Gerçek ismin nedir abi?
Aga ya şimdi
Pas da diyebilirsin. İki pas hakkın var. Ama diğer soruları bilmiyorsun.
ya kaçıncı sorudayız?
Dokuzdasın. Yani kumar gibi bir şey şu anda. Yüzde elli yüzde elli.
Ama sen özel hayata dair soru sormayacağım demiştin.
Abi özel hayat mı? İsim ne zamandan beridir özel hayat? Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun?
Pas.
İkinci soru. Soyadın nedir?
Ananın hafta oldu dışarıyı görmeyeli. Alt kattan garip sesler gelmeye başladı. Aşağı indim ve kontrol ettim. Birileri var. Evin içinde dolaşıyorlar. Kendilerine a- aile diyorlar. Garip insanlar. Bana arada sırada yemek getiriyorlar. Sanırım bu duruma alışabilirim. Ve evet, bu süreç bitene kadar saçımı sakalımı kesmeyeceğim. Yalnız bildiğin mağara adamına dönmüşüm. Şimdi duvara döndüm. <laughs>
Şemsi Paşa pasajında dili büzüşesiceler. Hadi bunun İngilizcesini yap.
Ama o sesi.
Doğru.
The people whose tongue shall be wrapped together inside the passage of Şemsi Pasha.
Abi boş adam.
Bu yüzden iç savaş var. Sizin yüzünüzden bu savaşlar. Bak kardeşim, ayrımcılık yakışmaz bize. Uymuşu A B D'ye, Türk Kürt kardeştir. Biraz da gelin Vine izleyin gençler. <laughs> Demek flüt çalıyorsun ha? Bana da bir flüt çalsana. İstiyorsun benden.
Bir kafa koyarım. <laughs> Korktu ya. Çık lan çık. Evet. Celladına aşık milletin yüzde altmışı müstahaktır. Salaha ister ezan dinlet ister çan. Bir de biz Türkçe'de cümlelerin sonunda ya çok fazla diyormuşuz. Bir tane yabancı tanıdığıma şey demiştim. Kulaktan duyduğun kadarıyla Türkçe konuşuyormuş taklidi yapsana. Ödede bödede ya. Ödede gödede ya demişti. Bayağı utanmıştım. Oh, ayağıma kramp girdi. Anam. Demek bu kadarmış ha. Demek benim sonum böyle olacakmış. Kramp nasıl düzeliyor?